Sayın Başkan, saygıdeğer devlet ve hükümet başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Paris terör saldırılarında hayatını kaybedenlerin ailelerine, Fransa hükümetine ve halkına başsağlığı dileklerimi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu zor dönemde böyle tarihi bir organizasyona ev sahipliği yapan Fransız dostlarımıza misafirperverlik, misafirperverliklerinden dolayı şükranlarımı ifade ediyorum. Uluslararası toplum iklim değişikliğiyle mücadelede yeni bir dönemin eşiğindedir. Küresel sıcaklık artışının iki santigrat derecenin altında tutulması için iki bin yirmi sonrası dönemde güçlü bir rejime ihtiyaç vardır. Halihazırda yüz seksenden fazla ülkenin ulusal niyet beyanlarını sunmuş olmaları bu noktada çok değerli bir duruştur. Bu iradenin karşısında temel sorumluluğumuz adil, etkin, kapsayıcı bir anlaşmanın altına imza atmaktır. Biz bu bilinçle küresel iklim değişikliğiyle mücadelede iki bin otuz yılı yol haritamızı belirledik. Hızla gelişen bir ekonomi olarak emisyon artışında iki bin otuz yılına kadar yüzde yirmi bire kadar bir artıştan azaltım sağlamayı hedefliyoruz. Bu doğrultudaki çabalarımız, imkanlarımız ve alacağımız uluslararası destekler ölçüsünde artarak devam edecektir. Dönem başkanlığını yaptığımız G yirminin Antalya zirvesinden de Paris'e yapıcı bir mesaj gönderdik. Önümüzdeki iki haftalık sürede müzakereleri başarıyla sonuçlandırmak için hepimiz üzerimize düşeni yapmalıyız. Sayın Başkan, değerli katılımcılar, Paris'te mutabakata varabilmek için öncelikle kesinleştirilmesi gereken husus farklılaşma konusudur. Sözleşmenin ortak fakat farklılaştırılmış sorumluluklar ilkesinin muhafaza edilmesi gerekiyor. Paris Anlaşması sözleşmenin eklerinden bağımsız, gerçekçi ve esnek bir sistem getirmelidir. Paris Anlaşması'nda dengenin sağlanması amacıyla azaltım ve uyum konuları eşit düzeyde ele alınmalı, sağlanacak desteklerle de uygulama güçlendirilmelidir. Bu konuda asıl sorumluluğu gelişmiş ülkeler üstlenmelidir.
Kaliteli altyapı projelerinin hayata geçirilmesi iklim değişikliğiyle ortak mücadelemize yardımcı olacaktır. Malumunuz Birleşmiş Milletler Çölleşme ile Mücadele Sözleşmesi'ne taraf ülkeler on ikinci Taraflar Konferansı için Ekim ayında Ankara'da bir araya geldiler. Ankara'da varılan sonuçlar yirmi birinci Taraflar Konferansı'nı da yakından ilgilendiriyor. Bu düşüncelerle alınan kararların ülkelerimiz ve tüm dünya için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.